Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve evet gençler, önemli duyurudan sonra gençler tekrar karşınızdayım. Gençler, yaklaşık bir ay oldu, bir buçuk aya yakındır video çekmiyorum, siz de fark ediyorsunuz. Hem okul yüzünden hem de neler neler yüzünden gençler. Ama gençler anladım ki artık izlenen fazla oluyor. Ben de video çekmeye karar verdim gençler. Bu arada gençler Stick War üçün yeni güncellemesi bir, bir türlü bana gelmedi. Bu yüzden ben de eski versiyonunu oynamayı düşündüm şu anlık. Evet gençler, zaten şeyde de görüyorsunuz eski versiyon. Burada kilobaytlar, milobaytlar var. İşte o, onlar eski versiyondaki şeyler. Evet, bir nokta dokuz yüz yetmiş versiyon. İşte video like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Evet, belli oluyor zaten gençler. Eski versiyonunu yükledim. Çünkü gençler acayip şeyler göstereceğim. Miner taktiği uygulamaya çalışacağım gençler. Bu sefer. İnşallah da amacıma ulaşırım. Açılırsa tabii ki. Evet. Galiba bir sıkıntı oldu. Da gençler. Yavaşladı bu bayağı. Heh, şimdi düzeldi gençler. otuz sekiz. Evet gençler, açılıyor. Ben miner taktiğini uygulayacağım şu an. Evet gençler, açıldı. Şimdi gençler ilk başta biliyorsunuz, bakın zaten görünüyor. Eski versiyon oldu belli edildi. Multiplayer moddan işte şey yapacağım. Neydi, ne oldu lan? Ne? Bir ya. Tamam, okey. Ben düzelteyim bunları. Şimdi gençler. Eski şey ki. Bakın gençler, kılıççı yine on artı beş. sekiz artı beşte on artı beş oldu. Yani eski versiyon oynadığımız için. Şimdi ilk olarak miner koymuşlar. Canı kaç? seksen beş. Güzel. Sonra bu yetmiş beşte değil mi? Bir dakika gençler. Evet, bu yetmiş beş, bu seksen beş. Bu ona göre daha güçlü görünüyor diyecektim ama bu, bu can dolduramıyor. Diğeri can doldurabiliyor. Hmm. Şimdi o zaman şimdi ne yapalım?
Evet. Miner. Sonra altta e, duvarı koy. Bunu koyacağım. Gençler yalnız bu çok güzel. Bunu da koyuyorum. Sonra onun dışında ne koyalım? Ne koyalım? Ya gençler ya da bunu çıkar. Şunu koyalım. Vampirik Soğulu. Ya zaten her zaman okçu. Kale okçumuz. Tamam. Sonra bu. Bu. Ondan sonra ah tamam. En iyisi de şu zaten. Ya da zombi spamlayabilirim. Belli etmez. Yok ya, biz bunu alalım. Daha iyi. Çünkü evet gençler. D. Bir dakika, ben yanlış mı oraya koydum? Orada ben niye bunu koydum? Ay gençler iki ünit olması lazım ya. Ben bunu unutmuşum. Heh. Tamam, ünite de şey koyalım. Heh. Tamam, ünite de baştan sona Mary koyuyorum. Ya da Mary olmaz. Shadow koyalım. Tamam. Evet, şimdi başlayalım gençler. Biraz uzun sürdü ama başlaması. De. Bir kişi bul bana. Bulamadı gençler, niye? Neden biri bulamadı gençler, anlamadım ben. Acaba eski versiyon olduğu için mi gençler? Eski versiyon artık çok oynayan yok. O yüzden olabilir. Hah. Ah. Ya Future Dreamer oynayacağız gençler ya. Bunu oynasak. Praktik mod oynayalım gençler ya. Anlam. Vallahi zaten sinirim bozuldu ha. İyi bir sinirimi bozdular bunlar. Neyse abi altı dakikamız gitti gençler ya.
Two,
E abi ortayı koyma ne olur ya.
one.
Hiç sevmediğim adam ya.
Şimdi bir sürü şey alacak. Ben ne yapacağım? Hiçbir halt da yapamayacağız. Hı. E şimdi biz naneyi yemedik mi? Hızlanın kardeş. Biraz hızlı çalışın. Uç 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 uç. Ranla ranla kardeşim. Yavaşladılar ya. Kötü oldu, yavaşladılar. Aa bak aldı bile. Arkadaşım pisliklik yapıp da niye de bir alıyorsun ya. E, üç yüz dört yüz olsun bu. Bu dört yüz olunca biz şey alacağız. Okçu alalım bence. Aynen yanlış aldık. Heh. Tamam şu. Sonra da buna bas. Heh. Tamam. Sonra da bir tane de bu. Ha. Vuruş gücü sekiz. Tamam. Yes. Bir daha basabilir miyiz reisim? Hızlı hızlı gitmem lazım çünkü. Heh. Bunu da bir daha bas. Evet. Nice abi. Ama yalnız gençler. Bir saniye videoyu duraklatıyorum. Evet gençler, duraklattım, geri başlattım. Çünkü gençler ekran sıcak olunca oyun kafayı yiyebiliyor. Ben de temizliyorum mecburen. Evet. Oo, bayağı da madenci aldık ha. Paramız bol gençler. Oo. Ağzını ye. Abi bir dakika. Hüseyin. No, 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 no.
Man the fort.
Abi. Yok yok. Minus stance control. Heh. Gelin buraya.
Miners, get back out there.
Gelin oğlum.
Defend.
Deli misiniz nesiniz yok. Bunlardan mı korkuyoruz biz? Allah Allah. Bunlardan korkan bunların gibi olsun. Neyse. Ya on vuruyoruz oğlum ya. Biz bunlardan güçlüyüz oğlum yani. Niye korkacağım ki ben bunlardan? Yani ben bunlardan güçlüyüm. Madenciyle yeniyorum ama gençler sizin için. Madenci şeyle denemek istedim. Abi yalnız bir sürü para oluyor.
Ya abi. Maden, madenciler Altek.
Attack.
A T'ye geçiyorsunuz. Durmak yok. Hadi çalış. Yürü. Aferin size.
Defend.
Tamam. Sıkıntı yok. Abi yalnız birinin canı bitti. Hepiniz bir girin içeri.
Miners, man the fort.
Abi. Tam madenciyi alabilir miyim? Wall yapmıyorum tabii ki zaten. Abi yapma. Aha, naneyi yedin sen. Hem ben madencime vuruyorsun abi de. Hiç utanmıyor. Abi. Sıkıntı. Oğlum buraya bile yaklaşamazsın artık. Ne için uğraşıyorsa bu gençler.
Miners, get back out there.
Oğlum ben niye koydum burayı?
Miners, man the fort.
Fulllemişler mi canlarını?
Miners, get back out there.
Tamam, canları full.
Defend.
Ya bir de utanmaz gelmiş. Ne yapıyor ya? Ya ben ne zaman aldım? Ne?
Man the fort. Man the fort. Man the fort.
Lan ben Shadow Ref ne zaman aldım ya? Allah beni ne etmeye ya. Gittik Shadow Ref almışız gençler ya. Ben şimdi naneyi yemedin mi? Allah. Vuramaz ki. Gel gel vur. Siz vurana kadar oğlum. Kaç. Amacım öldürmek ama böyle öldürmek. Ah, öldü. Neyse. Abi şunu fulle. Ha. Ya abi. Isınma. Bak.
Man the fort.
Utanmadan geliyor ya bir de.
Uf abi. <laughs> Bu yalnız böyle hiç yanımıza yaklaşamaz bile. Bırak yanımıza yaklaşmayı oğlum. Hiç kaleye gelmeye cesaret edemez bu. Oğlum yalnız çok hızlı şey basıyor, onu söyleyeyim. O kötü. Bak ha.
Defend.
Abi şuraya bir. Hı. Buyur koy. Buyur. Oğlum siz niye gidiyorsunuz ya?
Man the fort. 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 Man the fort.
Oğlum siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz ya?
Man the fort.
Sen nereye?
Man the fort.
Allah Allah. Sen de nereye?
Man the fort.
Hiçbir yere gitmiyorsunuz kardeşim. Kaç!
Man the fort.
As abi. Dalıyoruz.
Attack. Attack. Miners, get back out there. Attack.
Onu onu yemediniz mi şimdi? Sen ne oluyor? Yavaş oğlum ya. Allah Allah.
Attack.
Haydi ben. Sen bana gel.
Defend.
Sen şurada dur. Şunu yapıyoruz. Ya ben, ben, ben bunun nane yemedim şimdi. Bu nane yemedim şimdi. Yani. Hiçbir şekilde gelemez bu. Bu nane yedirtti valla. Biz bunlara bir nane yedirttik yani. Bir demet nane yedi bunlar gençler. Madenciyle yendim lan burayı. Neredeyse. Ama gençler biraz sıkıntı olabilir çünkü. Abi bir madenci ver bana. Buraya kapmasınlar. Bir daha kapamayacaklar. Dakika. Aha nane yemedim şimdi sen. Ben şimdi nane yemedim mi? Ya. Oğlum oraya çabuk. Aha nane yedin sen. Nane yedin. Boşuna uğraşma. Gelemezsin buraya. Ama madenciler de indirdik. Ne oldu? Aa, ne oldu? Onlar nane yedi şimdi. Dalın.
Miners, get back out there. Man the fort.
Gençler. Mecbur Shadow Ref kullanacağız ama. Yok artık gençler ya. Heykeli mahvettiler.
Forward. Forward.
Oğlum dalın lan. Lan dalın.
Attack.
Gerizekalı yok. Evet gidiyoruz gençler. Bitti gençler, yeter artık bence. Evet gençler bitirdik. Aa, yıktık. Evet gençler. Bu videoyu burada bitireceğim de biraz kafa yedi video.
Hmm. Evet gençler, bu videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ah. Evet, görüşürüz gençler. Biraz kafa yediği için üzgünüm. Videoyu umarım güzel olmuştur. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.